Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün sevgili Yavuz hocamızla hangi çağda kimlerle bir arada yaşamak isterdik? Bunu konuşacağız. Evet hocam, ben başlayayım mı?
Başlayın.
Ben çağ filozoflarıyla birlikte yaşamak isterdim. Özeniyorum onlara. Böyle bir işleri yok, hiçbir işleri. Bütün dertleri yeni bir şeyler öğrenmek, hep yeni bilgiler kazanmak için uğraşmak. Yaptıkları tartışmak yani. Örneğin hedonizm, hazcılık akımında amaç hazdır. Bunu soruyorlar hazcılardan birine, peki siz nasıl yaşamak isterdiniz diye. O da diyor bir güzel bir bahçede felsefe konuşmak, tartışmak diyor. Benimki de öyle yani. Bir işim olmasın, şeyler merak ettiğin işlerle şeyler öğren, tartış. Bunu isterdim. Evet hocam.
Ben eski sanatçılarla çalışmak isterdim.
Evet.
Mesela Ayhan Işık olsun, Ekrem Bora olsun, Serdar Alışık olsun.
Hı. Hı. Evet. Sen de oyuncu mu olmak isterdin hocam onların yanında herhalde?
Yani onların oynadığı filmlerde arkadaş olmak isterdim.
Daha güzel olurdu. Hmm.
Onları tanımak isterdim.
O çağı seviyorsun, o dönemi.
Evet. Yeşilçam dönemini seviyorum.
Evet, evet. Onların da yaşamları güzel geçen bir yaşam. Ya sanatçı yaşamı işte. Hareketli, eğlenceli bir ortam. Evet, şimdi ben Cüneyt Arkın bir de, evet hocam.
Cüneyt Arkın.
Unutmayalım Cüneyt Baba'yı.
Aynen.
Kızar yoksa. <laughs> Evet, mucizeler yaratan adam, değil mi?
Evet. Mucize adam o.
Evet, o içeriğimiz var kanalımızda. Şimdi ben ikinci bir dönem için şey diyorum. Ben de tiyatrocularla bir arada bulunmak isterdim hocam. Bunlar da çok neşeli insanlar, eğlenmeyi bilen, konuşması, sohbeti eğlenceli insanlar. Bunların anılarını, yaşadıklarını dinleyince insan özeniyor. Onlarla keşke yaşasaydım, ben de tiyatrocu olsaydım, ortamda bulunsaydım, arkadaşlar olsaydım diye özeniyorsun. Ben bunları dinliyorum böyle anıları. Bir tanesi Kafa TV diye bir yer var. Orada Zafer Algöz, kent tiyatrocu, böyle anılarını anlatıyor.
Diğer bir yine aynı kanalda Cem Davran ile Erkan Can Bis diye şeyleri var. Yapıyorlar program. Onlar da yine tiyatro anılarını anlatıyorlar. Hep eğlenceli, hoş anılar. Bugün mesela mekanın sahibine geldik kanalında Hakan Bilgin'in YouTube'da konuk Esat Uygur'du. Bir yerde işte Nejat Uygur'dan çok konuşuluyor. Bugünleri soruyor. Behzat çocukluğundan anlatıyor. Fuar, İzmir Fuar'da, Çamlık Senar'daki geçen günlerini anlatıyor. O insanları anlatırken işte ya çok çocuk gibi neşeliydiler. Neler neler yaparlardı diyor. Bu Artan Erbulan bir Volkswagen'i vardı diyor. Bütün yaz onunla uğraştılar diyor. Yok diyor egzozuna patates sokarlar diyor. <laughs> Böyle eğlenceler yaparlar diyor. Ondan sonra <clears throat> tabii işler bitince gece sahneye masayı kurarlarmış. Mutfakta da işte Adile Naşit, Gönül Ülkü Özcan, Necla Uygur olurdu diyor. Sahnede de işte Münir Özkul, Sadri Alışık, Artan Erbulak, yani hepsi bir kahkaha makinesi gibi insanlar.
Gazanfer Özcan.
Zeki ile Metin de diyor o zamanlar daha gençti diyor. Bunların aralarına girmeye isterlerdi, uğraşırlardı diyor. Özenirlerdi diyor böyle seyircileri olsun diye. Salonları dolsun diye. Bunlar eğlenceli, sabahlara kadar sürermiş bunların sohbetleri, eğlenmeleri böyle işte. Yiyip içmeleri. Güzel bir ortam hocam. Ne güzel değil mi?
Hı hı. Evet.
Ben o ortamda olmak isterdim. Öyle bir ortamın içinde yaşamak isterdim yani. Ama bunlar böyle eğlenceli, çocuk gibi eğleniyor diye de çok yumuşak adamlar da değil yani hocam.
Hı hı.
Mesela babasından, Nejat Uygur'dan disiplinliydi diyor. Yani iş zamanı da disiplinliymiş. Öyle karşısında laf söylemek yokmuş. Söyleyemezdim diyor. Sonra o Münir Özkul, Sadri Alışık benim bildiğim kadarıyla onlar da gerektiğinde sert adamlar. Hatta kötü adam rolünü ver, gayet dört dörtlükte oynarlardı yani. Birkaç sahnede gördüm öyle. İkisini de Sadri Alışık'ı da Münir Özkul'u da konuşuyorlar. Adam kesiyor yani. <laughs> Efendim, şimdi ben demek ki bir de tiyatroculara özenmişim hocam.
Sırayı sana vereyim hocam.
Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı yenilikleri görmek isterdim.
Hmm. <laughs>
Mesela Cumhuriyet'in ilanı,
Evet.
Kıyafet Kanunu,
Kıyafet devrimi.
yani kıyafet devrimi.
Evet hocam. Doğru, şapkanın kanunu var. O da yanlış değil.
Evet.
Şapka kanunu.
Şapka Kanunu görmek isterdim.
Evet. Her alanda devrim yapıldı değil mi hocam?
Evet.
Dil devrimi, harf devrimi.
Hı hı.
Başka?
Başka Mustafa Kemal
Hukukta devrim, medeni hukuk geldi. Evet hocam.
Mustafa Kemal Atatürk yani çok kültürlü bir adam.
Evet. Onun da 4-5 bin kitap okuduğu söyleniyor. Tabii ki öyle. Adam matematikte terimler bulmuş bir kere hocam. Kitap yazmış. Matematik kitabı yazmış. Yani öyle tabii. Kitapları çizerek falan okumuş. Hala duruyor. Savaş var yarın. Adam çadırında kitap okuyormuş ya. <laughs> Öyle bir adam yani atamız. Yine o da sofraları meşhur değil mi hocam?
Evet.
Çankaya'da. Bu sofralarda hem devlet işlerini konuşuyor. Onlar bitince artık tabii Münir Nurettinler, Safiye Aylalar. Orada da bulunmak isterdin herhalde hocam.
İsterim tabii.
Ay uyanık hocam. Ay.
Hı.
En ünlü sanatçılar.
O ortamlarda yaşamak isterdim yani.
Vallahi ben bile isterdim hocam yani. Ben de özendim şimdi.
Yani
Bizim bir tarih öğretmenimiz vardı. O da böyle söylemişti. Devrim zamanında yaşamayı isterdim demişti. Her gün dedi bir yenilik dedi düşünün diyor. Bir gün kalkıyorsun şu.
bir de
Heh.
savaşları görmek isterdim. Birinci Dünya Savaşı'nı atamızla birlikte.
Hı hı. Birinci Dünya Savaşı mı?
Evet.
Tamam. <laughs> Peki hocam. Şimdi ben de sıra hocam.
Tamam.
Ben bir de bu şairler, ikinci yeninin şairleri, o devirdeki şairlerin bir arada oturup yeme içme sohbetleri var. Hatta Perşembe geceleri var bildiğim. Kadıköy'de oluyormuş galiba oluyordu. Onlar da çok kültürlü sanatçı adamlar. Hoş sohbet. Sanattan konuşuyorlar.
Şiirden konuşuyorlar.
Hem o var hem tabii eğlenmeyi de bilen adamlar. Eğlenceli insanlar. Onların da içinde onlardan biri olarak yaşamayı isterdim yani. Özenirdim yani. Bunun dışında sayabileceğimiz bir şey var mı hocam?
Yani yok.
Yok. Bunları bizim aklımıza gelen bunlar. Ekşi Sözlüğe de baktım bu konuda. Kimileri gelecekte bilimin ilerlediği bir dönemde yaşamayı isterdim derken bazıları da ilk çağda para bulunmadan mağarada yatmalıydım. Mağarada uyumalı, saçım sakalım birbirine girmeliydi. Konuşmayı bilmemeliydim, koklaşmalıydım. Dumanla iletişim kurmalıydım. Mızrak ile, sopa ile dolaşmalıydım. İlk yapacağım iş de Lidyalıları anasını bellemek olurdu diye bulduğunuz parayı demiş. Yani bizim gibi yaklaşmamış bu arkadaşlar. İleri çağ, geri çağ, modern çağ olarak 3 sayfa yazmışlar. Konu böyle bunların yazıları. Biz yine belli insanların ortamlarını istedik. Hocamla hazırlamışız.
Hı hı.
Peki hocam, içeriğimiz burada sona eriyor.
Evet arkadaşlar. İçimiz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.